Karşılığı olarak siyah çelengi parti binasına bırakıyorum.
Çok değerli şehit aileler ve gaziler, kıymetli basın mensupları, dün Bingöl'de İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Lütfü Türkkan'ın bin dokuz yüz doksan yedi yılında P K K'lı hainler tarafından çobanlık yaparken şehit edilen İsa Gümren'in ağabeyi Tahir Gümren'i ağza alınmayacak şekilde küfür etmesi milletimizin tüm kesimlerinde olduğu gibi Türkiye Gaziler ve Şehit Aileler Vakfı'na da derinden yaralamıştır. İyi Parti yönetimini ve bu edepsizliği yapan şahsı şehit ve gazilerimizin manevi şahsında şiddetle kınıyorum. Bu şahsı tüm Türkiye'den özür dilemeye ve milletvekilliğinden istifa etmeye davet ediyoruz. Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı seksen bir ilimizde bulunan şubeleriyle bütün milletimizinle beraber karşınızda olacağız.
İstifa! İstifa!
E, şöyle de e, bir söylemi var e, daha önceden Lütfü Bey'in. E, işte ben ağzım hiç böyle şeylere alışık değil, küfretmem, Allah'a havale ederim gibi. Ya ağzı alışık olmayan bir insanın bırakın o anda öyle bir şey söylemesi, yani kurgulayarak bile birçok insanın kolayca ağzından çıkaramayacağı bir sözdü.
Baran Arslan.
Herkes buraya bakabilir mi herkes?
Tamam. Evet, teşekkür ettik.
Senin lan bu.